Komutanım ne yapacağız?
Boş bir yer bulunca dal.
Tamam komutanım.
Ulan dua et hafıza bir şey olmasın. Birinin saçının teline zarar gelirse diri diri yakarım seni.
Oğlum sen hep böyle havlıyor musun gece gündüz ya? Hav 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 hav.
Allah'ıma kitabıma. Keserim lan seni.
Komutanım. Sakin olun.
Ne sakini lan, ne sakini? Kimlere maşalık yapıyorsun lan, anlat bakayım. Kimler tutuyor tasmanı?
Benim tasmam yok. Ben bir başımayım. Ağır ol.
Sen onu benim külahıma anlat. O silahları, füzeleri buğday ekip mi kazanıyorsunuz lan?
Onlar daha çok esrar ekmesini bilirler.
Doğru. Aldığınız her nefes haram. Yediğiniz her lokma haram. Kimlere laf anlatıyorum ben? İn lan hadi in.
Geç. İn aşağı.
İn lan.
Geç lan şöyle. Geç!
Şöyle geç. Otur. Çaylak. Ters bir şey yaparsa ne yapacağını biliyorsun. Nasıl oldu?
Şimdilik yaşar ama ne kadar sürer bilmiyorum.
Sarı, bizden biri ölürse sizden de biri ölür.
Yanlışın var Çolak. Bizden bir kişinin kılına zarar gelirse sizden herkes ölür.
Komutanım ne yapacağız? Erdem Yarbay'ı aramayacak mıyız?
Arayacağız. Ama Çolak'ın burada olduğunu söylemeyeceğiz.
Niye?
Durum yukarı giderse işler karışır. Askerlerimiz onların ellerinde. Çolak'ı da kimse vermek istemeyecek. Yukarıyı iki arada bir derede bırakacağız.
Bizimkilerden de vazgeçmeyecekler.
Asla. Çolak'a bu fırsatı vermeyeceğiz.
Ne yapacağız peki?
Çolak'ı vermeden bizimkileri almanın bir yolunu bulacağız.
Bulacağız komutanım, bulacağız. Ama Çolak'ın elimizde olduğunu öğrenirlerse bizi yer bitirirler.
Bizi niye yetiştirdi bu devlet? Niye buralara gönderdi? Biz bugünler için varız. Gereği neyse ölümüne kadar yapacağız. Bütün sorumluluk bende, siz rahat olun.
Öyle bir şey yok. Ayrıca sen ben mi var komutanım? Anca beraber kanca beraber.
Biliyorum aslanım, biliyorum.
Hala ulaşamadınız mı kimseye?
Ulaşamıyorum komutanım. Ama ilk fırsatta bana ulaşırlar diye düşünüyorum.
Haber alır almaz beni bilgilendir.
Emredersiniz komutanım. Derin alandalar.
Komutanım Yavuz Üsteğmen.
Yavuz neredesiniz? Niye ulaşamıyorum ben size?
Anca müsait oldum komutanım.
Nedir durum?
Midem ağrıyor.
Geçmiş olsun. Bir ihtiyaç var mı?
Bir doktora ihtiyaç var. Kanım çekiliyormuş gibi hissediyorum. Benim kanım.
Anladım. Yalnız mısın?
Misafirimiz var. Bizimkiler de misafirliğe gittiler.
Tamam. Teması kaybetme.
Tamam, o konuda sıkıntı yok komutanım.
Ne oldu Erdem? Ne diyor Yavuz?
Komutanım. Yardıma gitmem gerekiyor.
Bir sıkıntı var mı?
Bizim sıkıntısız işimiz olur mu komutanım?
Sen de haklısın. Tamam.
İzninizle komutanım.
Şimdi bu adamlar arayınca Çolak'a verecek miyiz?
Bakacağız, bir yolunu bulacağız.
Komutanım sayımız çok az. Ya birileri Çolak'ı almaya gelirse? Bizim de birilerini çağırmamız lazım.
Doğru söylüyorsun ama bizimkiler olmaz. Suriyeli dostlarımızdan yardım isteyelim. Hamza yara. Yakınlardaysa gelsin acil de Çolak'a söyleme.
Emredersiniz.
Bizimkileri nerede tutuyorlar?
Bilmem. Bu dağlar böyle komple benim. Kim bilir nerede tutuyorlar.
Bu bayağı hayalperest çıktı. Gündüz vakti rüya görmeye başladı. Arkadaşlarımın yerini söyle yoksa karışmam.
Karışma lan. Ne yapacaksın? İşkence ederek mi konuşturacaksın?
Aklımızdan geçmedi değil.
Yakışmaz. Yakışık almaz. Değil mi? Nerede insan hakları? Nerede adalet? Nerede hak hukuk derler?
Onlar sınırın diğer tarafında kaldı. Burada kural yok. Burada hukuk da, adalet de benim.
Blöf yapıyorsun.
Yapmıyorum. Senle benim aramdaki en önemli fark ne biliyor musun? Benim bir bayrağım var. Türk bayrağı. Senin bir bayrağın yok. Hiçbir zaman olmayacak da. Bir paçavrayı bayrak sanmaya devam edeceksin.
Ne biliyorsun?
Sen gerçekten inanıyor musun buna? Bu salakları da öyle mi kandırdın? Özgürlük mü dedin? Ülke mi kuracağız dedin? Kesin sen de başbakan olursun şimdi. Ha? Uyuşturucudan gelen parayla ülke mi kurulur lan? Onun bunun kucağına oturarak ülke mi kurulur? Mücadele mi verilir? İstihbarat servislerinden emir alarak bağımsızlık mı ilan edilir? Hıyar! Ülke nasıl kurulur ben sana söyleyeyim. Bak Çanakkale'ye görürsün. Anafartalar. Conk Bayırı. Bak Sakarya'ya bak. Kralını görürsün. Özgürlük, bağımsızlık ne demek? Görürsün. Siz anca
Sen aptalın tekisin. Ben olsam çoktan kazığa oturtmuştum sizi.
ben yapmam. Onurum var benim. Silahsız bir adama müdahale etmem ben.
Ben ederim. Bizimkiler zevkle ederler. Belki çoktan etmişlerdir bile.
Sizinkiler ne can çekişiyordur ama şimdi. İnlemelerini duyabiliyorum. Anne. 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 Anne.
Komutanım susturun şunu.
Bırak eğlensin. Ne diyor?
Su istiyor komutanım.
Ver.
Ne? Ne demek ver komutanım? Bir de su mu vereceğiz bu herife?
Adam yaralı Keşanlı.
Hayatta olmaz.
Emir komuta sana geçti de benim mi haberim yok?
Komutanım, bu adam terörist. Bu adam katil.
Aynı zamanda yaralı.
Bana ne? Bizi sıkmadan önce düşünecekti onu.
Komutanım veriyorum.
Dur. Keşanlı verecek.
Ben mi? Komutanım zorluyorsun beni.
Keşanlı dediğimi yap. Ver suyu.
Tamam lan uzatma sen de ver işte.
Kalk, kalk. Yeter lan.
Komutanım. Komutanım. Komutanım ben de çok susadım. Bana da versene.
Ölmüşlerinin ruhuna değsin.
Sakin ol. Yavuz. Ne dedin sen?
Ölmüşlerin. Şu nişanlın vardı ya. Kaybettiğin neydi adı? Merve'ydi galiba.
Sakın onun adını ağzına alma. Sakın!
Yazık oldu kıza. Resmini görmüştüm. Bayağı da hoş bir kızmış. Ne diyelim? Yanlış adamı sevdi diyelim. Mukadderat diyelim. Tek bir şey var merak ettiğim. Merve'yi toprağa verirken çok ağladın mı Sarı? Ağlamışsındır.
Ağladım. Çok ağladım. Mezarından aldım toprağı, ne yaptım biliyor musun? Kardeşinin ağzına tıkadım. Yalvardı, bırak dedi. Bıraktım. Ama kancıklık öyle bir kanımıza işlemiş ki. Silah çekti. Dan dan! Delik deşik ettim onu.
Bütün sevdiklerimi tek tek öldüreceğim.
Duydun mu beni? Bütün sevdiklerini tek tek öldüreceğim. Bir tek sen yaşayacaksın. Her gün birini öldüreceğim. Her gün. Duydun mu?
O kadar ömrün olduğunu sanmıyorum Çolak. Belki sen hapisteyken mektup yollarım sana. Ziyaretine gelirim falan. Belki donatlet alırım sana.
Komutanım geliyorlar.